Geri döndüm. Onları bulmak için.
Kimleri?
Bize bunu yapanları.
Bilgisayarın başını unutmuşsun komiseri. Ben gördüm. Kim bilir neler aldı o bilgisayardan.
Polis bugün buradan gidecek. Komiser bu mahalleden gidecek. Sözüm söz. Ben senin yanında ağladım lan. Ha? Mezarın başında. Sana güvendim. İçimi açtım. Beni ilk fırsatta arkamdan vurdun.
Yeter! Mahallenizde patır patır adam öldürüyor. Belli ki sırada başkaları var. Bence o sıradaki siz olmadan ne biliyorsanız anlatın güzel güzel, bu meseleyi çözelim.
Kimsin lan sen?
Abi ben bu işleri kimin yaptığını biliyorum galiba.
Kim lan?
Ferhan.
Uzatmanın anlamı yok, tamam? Bizden olmaz.
Olmaz.